Önüne baksana ya. Ee, kusura bakmayın. Buyurun siz.
Yok, buyurun siz geçin.
Benim hatam ama.
Hiç önemli değil. Geçer misiniz?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oha diyorum. Bu ne ya? Çok yakışıklı çocuk. Merhabalar.
Merhaba.
Ben temizlik işi için gelmiştim. Nebahat Hanım aracı olmuştu. Yetkili biri var mı acaba?
Aa, tamam, biraz bekleteceğim sizi.
Pişt. Çok yakışıklı değil mi şu çocuk?
Hangi çocuk?
Şurada ya beyaz tişört ağırlık kaldıran. Biliyor musun az önce onunla kapıda çarpıştık. Hani böyle filmlerdeki gibi. Ay görsem nasıl kibar. Ya lütfen siz ondan buyurun falan dedi. Zeynep ben sana burada romantik bir şey anlatıyorum. Niye ben ben bakıyorsun ya?
Ya kusura bakma da hani buraya gelen tipler biraz zengin oluyorlar. Sana bana bakmazlar. Ben ondan şey ettim.
Sen çok şey etme ya. Hem ne, ne alakası var parayla filan? Gayet de güzel kızım. Ben çalarım bu çocuğun kalbini.
Ha iyi, sen öyle diyorsan. Neyse hadi işimize dönelim. Şimdi laf falan ederler. Ben içeri geçiyorum, sen de buraya hallet.
Tamam.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.